Ben seni çok seviyorum.
Anne, ben seni çok seviyorum. Anne, seni çok seviyorum. Annem temizlik yaparken ona yardım etmek.
Yemek yapmak.
Hamburger yemek.
Dışarıya çıkmak.
Işınlanmak.
Süpermen gibi uçardı.
Gözlerinden kırmızı göz atardı.
Aa, sen de olsaydın bilezik alırdın mı?
Kolye alırdım.
Çiçek. Ben olsaydım bilezik alırdım.
Çiçek pahalı mı?
Ben ona çiçek alırım.
Yaparsın.
Ee, e, ona çiçek alırdım. Çiçek alarak. Çiçek alırdım. Villa, araba.
Ev alırdım.
Mutlu.
Mutlu olması.
Ya ben Annemi, beni sevmesi.
Gülmesi mi yani?
Beni, beni sevmesi. Bir parka götürüyor.